40 gün sonra ilk defa sokağa çıktılar. 4 saatlik izinde 40 günün acısını çıkardılar. Sokaklarda bugün çocuk sesleri yankılandı. Kimi çocuk bisikletini aldı geldi, kimisi ise anne ve babasının elinden tuttuğu gibi soluğu oyun alanlarında aldı.
Neler hissediyorsun? Uzun süre sonra çıktın dışarı.
Ben çok mutluyum uzun süre dışarı çıktığım için. Uzun süre dışarı çıkamıyordum. Bu yüzden de aşırı derece mutlu oldum. Biz yürüyeceğiz. Saray Caddesi'ne gideceğiz büyük ihtimalle.
Sanki böyle bir hapishanedeydik gibi ama bizim iyiliğimizi düşündükleri için de bunu biliyoruz. Şu an çok mutluyum ve çok eğleneceğiz gibi geliyor bana. 4 saatlik bir izinde arkadaşlarımla oyunlar oynayacağım. Biraz dolaşacağım. Ondan sonra da eve gideceğim.
İyi hissediyorum. Çok sıkılmıştık evde. Ama şimdi dışarıya çıktık, bisiklet sürüyoruz.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında 20 yaş altı ile 65 yaş ve üzeri vatandaşların sokağa çıkması yasaklanmıştı. Salgın nedeniyle dışarı çıkması yasaklanan 0-14 yaş arası çocuklar haftalar sonra dışarı çıkmanın heyecanını yaşadı.
Güzel ama 2 aydır çıkmadığım için biraz sıkıldım. Ama şu anda çok keyifliyim, çok güzel yeşillikler var. Tavşanımla oynayacağım, gezeceğim oyun parkında.
Ben çok mutluyum. Bu iznin verilmesi de çok güzel bir düşünce olmuş. Çok teşekkür ederiz. Genelde yürüyeceğiz, öyle değerlendirmeyi düşünüyoruz.
İyi hissediyorum kendimi. Vali Göbeği'ne gidip oyun oynamak istiyorum.
Çok mutluyum. Ama Vali Göbeği çok boş. Primale bakacağız. Orada bir şeyler yapmaya çalışacağız.
0-14 yaş arası çocuklara 4 saatliğine sokağa çıkma izni verildi. Saat 11'de başlayan izinle çocuklar günler sonra sokağa çıktı. Hatay'da dışarı çıkmanın heyecanını yaşayan çocuklar güzel havanın tadını çıkardı.
Ben öncelikle dışarı çıktığım için çok mutluyum. Çünkü dışarısı oksijen alıyoruz, çok güzel. Arkadaşlarımla mesafeyi koruyarak oyunlar oynayacağım. Ve bunda yürüyüş yapacağım. Dışarıda böyle koşu turu yapacağım. İzin verdikleri için. Yani çok güzel hissediyorum. Her yere gidebiliyoruz. Çok mutluyum. Okul bahçesinde top oynayacağız.
Kimi bisikletiyle gezdi, kimi koştu, kimi de top oynadı. Çocukların sevinci görülmeye değerdi.
Mutluyuz. Çocuklar çok sıkıldılar evde. Yani görüyorsunuz çocuklar mutlu. Özlemişler dışarıyı ama parka geçmek yasak. Bayrama kadar inşallah daha fazla gevşetilir. Ailemizi özledik. Çocuklar da zaten Dışarıyı özlediler yani.
Çocuklar çıktığı için ben de çok mutluyum. Özellikle de şu an yürüyüş bir yere giremeyecekler ya da bir şeye elleyemeyecekler ama olsun, biraz kendilerini özgür hissetmeleri iyi oldu bizim için de. Ben onlar adına çok mutluyum. Hani belli bir süreye kadar evde kapatabilirsiniz insanları. Tehlikeli bir durum, virüsün nerede olduğunu bilmiyoruz ama dikkat ederekten bir şeyler yapılması gerekiyor. Yani biraz normalleşmek gerekiyor.
Güzel bir şey. İnsanlar artık evde sıkılmaya başladılar ama sağlığımız için tabii evde kalmamız en iyisi oldu.
Kontrollü bir şekilde yapıldığını düşünüyorum. Çalışmaların yeterli olduğunu zaten veriler de bunu gösteriyor. Düzenli bir şekilde geriye doğru gidiyoruz. İnşallah ülkece bu işin de üstesinden geleceğiz.
Normalleşme iyi de yani biraz insanların gene tedbir almaları lazım. Yani ne olursa olsun dışarı çıktıklarında maskelerini sürekli takmaları lazım. Yani tedbiri elden bırakmamak lazım.
Yani şu an kurallar esnetiyor da benim en büyük korkum insanların rehavete kapılıp tekrar bunu hortlamaması bu virüsün. En büyük korkumuz bu yani.
Rehavete kapılıp aman ben evde sıkıldım, açıldı, pikniğe koşayım, arkadaşlarımla kahveye gideyim, giydiğim dolaşım diye şey yaparsak kötü şeyler başımıza gelebilir.